Recep Tayyip Erdoğan bana bir ödül verse, dünyanın en büyük ödülünü verse, yanında da dağlar dolusu para koysa ben gidip Recep Tayyip Erdoğan'dan ödül almam. Çünkü o ödülü bu akılsız halkın verdiği oylarla aldı zaten ama ödülü kötü kullandı. Ben serzenişimi şöyle belirttim. Keşke almasaydı dedim o ödülü.
Hı hı.
Ama kendisi dedi ki sanat ayrı, sanat farklı, hayat farklı. Hayatta bu ödül bana layık görülmüşse, ben bu ödüle layık görülmüşsem ben bu ödülü alırım dedi. Ben de saygı duyarım dedim. Ama kendim yapamam. O benim en yakın dostum, abim, arkadaşım, yoldaşım.
Aha.
Ne derseniz deyin. Hatta bazen böyle soruyorlar işte yıllardır beraber görünmediniz. Neden? Aranızda bir kırgınlık mı var? Asla. Şener abi benim abim, benim ustam, benim arkadaşım, benim yoldaşım. Ondan kötü geçinmek gibi ya da aramızın bozukluğu gibi bir sebep yaratılır ancak. Neden olamaz.
Hı hı.
Yaratanlara da inatla şunu söylüyorum. Şener abi ve İlyas Salman bir dostturlar, arkadaştırlar. Beni sinemaya kazandıran ve de sinemayı bana kazandıran Şener Şen oldu.
Hı hı.
Arzu filme benim adımı vererek oldu. Ertem Eğilmez'e. Aşı önce kendilerine yaptılar. Bir kere en büyük yanlış bu. Recep Tayyip Erdoğan kalktı aşı yaptı. Bir de şovunu yaptı üstelik. Gösterdi.
Aşıyı kendilerini yaptılar ve şov yaptılar diyorsunuz. Ne yapmaları gerekiyordu normalde?
Öncelikle bu ülkedeki sağlık çalışanlarının başındaki bela, en büyük bela sağlık çalışanlarının başında. Onlar aşı yapıp şov yapacaklarına önce sağlık çalışanlarına aşı önceliği tanımalıydılar. Bu bir. İkincisi altmış beş yaş ve üstü risk grupları içerisine dahil edildi. Onlara uygulanması gerekiyordu. Gerçi yanlış bilmiyorsam Recep Tayyip Erdoğan altmış beş altmış altı yaşını buldu.
Evet, altmış altı yaşında galiba.
altmış altı yaşını buldu. Yaptırmakta haklı ama ben niye yapılamadım, hala aşı olmadım?
Aha.
Ölüm korkum var çünkü öbür dünyaya, ahirete inanmıyorum, açık söylüyorum. Mümkün olduğu kadar bir gün daha fazla yaşamak istiyorum. Bir sonumuz toprak. Cennete, cehenneme inanmıyorum. Keşke cennet cehennem olsaydı. Buna inanıyorum. Olsaydı ben cehennemi tercih ederdim. Çünkü insanın, havanın ve e, denizin soğuğundan nefret ederim. Cennette bari zebanilerin kaynadıkları kay- kazanda ısınırdım diye düşünüyorum.
Cehennemde. Aha.